Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yine server kurulumları ile devam ediyoruz. Bu sefer Amazon Web Server kurulumunu göstereceğiz arkadaşlar. Bunun için Google'a A W S yazıyoruz. Burada e, A W S nokta amazon nokta com'u seçelim arkadaşlar. Bunu seçersek biraz daha Türkçe menü geliyor arkadaşlar. Diğerlerini seçersek e, İngilizce menüyle karşılaşırız, uğraşabiliriz. İlk önce Amazon'da bir hesap oluşturmamız lazım. Bir tane herhangi bir Hotmail, Gmail mail adresi hesap açmanız lazım. Bir tane açtığım mail adresim vardı, onu yazayım. Evet arkadaşlar, büyük küçük harf, nokta ve rakamlar olacak. Hesabın adı da Sergenç. Yok. Dobra Adam kanalımızın ismi olsun. Evet. Profesyonel değil, kişisel. Telefon numaramı yazdım. Amerika Birleşik Devletleri değil. Türkiye, Lale Sokak, Lahana Caddesi, kat iki, daire sekiz, şehir Trabzon, ülke Türkiye. Posta kodumuz altmış bir sıfır sıfır olması lazım. Hesabımı oluşturdum arkadaşlar. Bilgilerimi kaydettim. Şimdi beraber sanal kart tanımlayacağız. Bakalım olacak mı? Olmazsa kredi kartı tanımlayacağız.
Evet, kart bilgilerini girdim arkadaşlar. Sanal karta da bir on T L kadar limit açın. bir dolar kadar ücret çektiğini biliyorum arkadaşlar. Daha sonra iade diye diyebiliyorum. Telefon numarası istiyor. Doğrulama istiyor. yedi yedi E dört. Telefonumuza S M S yolladı. doksan dokuz elli iki. Doğruladık. Evet, ücretsiz hesap diyoruz arkadaşlar. bir dolarda mesaj geldi. bir dolar A W S E M A adlı firma tarafından kesilmiştir diyor. Hayırlı olsun. Planda burada ücretsizi tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi hesabımız oluştu. Konsolda oturum açın diyor. Konsola gidin. Aynı ikisi de aynı yere gider. Bu Microsoft Azure'de de aynı şey var arkadaşlar. Şeyde de Google Cloud'da da konsola gidin diyor. Evet arkadaşlar, burada üstteki seçili oluyor. Demin oluşturduğumuz hesabı buraya giriyoruz. Aynı şekilde orada girdiğimiz şifreyi de giriyoruz. Oturum aç diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dil seçeneği olarak maalesef Türkçe yok. İngilizce olarak devam edeceğiz. Bölge olarak farklı bir yeri seçebilirsiniz. Avrupa'yı seçebilirsiniz. Ne bileyim, Amerika'da herhangi bir yeri seçebilirsiniz. Biz nereyi seçelim? Virginia seçilmiş. Fark etmiyor arkadaşlar. Siz nereyi isterseniz. Türkiye yok seçeneklerde. Şimdi burada arkadaşlar yeni bir makine oluştur seçeneği var. Şöyle Türkçe yapayım, göstereyim. Bir sanal makine başlatın diyor.
Tabi bu şekilde görünüyor. Tıklıyoruz. Evet. Burada ne kuracaksak arkadaşlar, Linux olur, ne bileyim, aklınıza ne geliyor? Burada bir sürü seçenek sunmuş ama bu kadar kafanızı karıştırmasına gerek yok. Şey de çok fazla var. Server'ın, Windows Server'ın atıyorum bir sürü şeyi var. Buradan bir tanesini seçelim. Server iki bin on altıyı seçiyorum arkadaşlar. Burada tabi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Google Cloud ve Microsoft Azure'de kendimiz seçebiliyoruz. Kredimizden harcıyoruz. Burada öyle bir seçenek yok. Bir çekirdek bir gigabayt RAM veriyor sadece. iki nokta beş gigahertz'de hız veriyor. Bunu mecbur seçeceğiz. Onun haricindekiler faturalandırmaya tabi arkadaşlar. Bunu seçmezseniz ücretsiz on iki ay kullanım olmuyor. Buradaki seçenekleri ellemiyoruz. Next diyoruz. Burada birkaç videoda izledim arkadaşlar. Burayı değiştirmişler. Burayı da değiştirmiyoruz. Devam ediyoruz. Anahtarlandırma seçeneği farklı. Bitiriyoruz. Tekrardan launch diyoruz. Burada ilk defa şifre alıyorsak New Key Repair diye, Key Pair diye şifre olarak da atıyorum D N M bir iki üç dört beş altı diyoruz. Buradaki yazdığımız şeyi şifre dosyasını P E M olarak kaydediyor. P E M uzantılı nokta P E M olarak indiriyor arkadaşlar. Sonra Launch Instance diyoruz ve oluşturuyor. Oluşturuldu arkadaşlar.
Şimdi oluşturduğumuz örnekleri görüntüle diyoruz arkadaşlar. Sanal sunucu örneklerini görüntüle diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bunu oluşturduktan sonra direkt açamıyoruz. Ee, bir beş dakika kadar beklememiz lazım. Yani o şeyi kurması için Windows Server'ı iki bin on altı kurmuştuk arkadaşlar. Sizler ne kurduysanız işte onu kurması için biraz beklememiz gerekiyor. Bekliyoruz şimdi. Bu connect yazısı şu an çıkmıyor arkadaşlar. Çıktığı zaman hazır olacak. Evet arkadaşlar, beş dakika kadar bekledik. Ee, unutmamamız gereken bir şey arkadaşlar. Bakın connect gelmedi. Tabii ki satırı seçmediğimiz için. Satırı seçtikten sonra Action Connect de diyebiliriz. Buna da tıklayabiliriz. Connect diyoruz. Connect diyoruz. R D P Client diyoruz. Arkadaşlar burada iki bin yirmi en güncel videoyu çekiyorum. Güncelleme yapılmış. Masa üstüne indirdiğimiz P E M dosyası vardı. Onu şimdi isteyecek. Burada da Download Remote Desktop File diyor. Uzak bağlantı şeyin buradan indirmemiz lazım, şey yapmamız lazım. İndirdik arkadaşlar. Tümünü göster diyorum. Klasörde göster. Bunu masa üstüne alıyorum. Bu bir. Bu P E M dosyası. Bir de şimdi şifre verecek bize. Get password diyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki deneme bir iki üç dört beş olarak girdiğiniz P E M dosyasını gösterin. Masa üstünde burada. Evet, onu buraya aldı. Describe password diyoruz. Bize şimdi bir tane şifre verdi. Bunu da kopyalıyoruz arkadaşlar. Onu da text dosyasına koyuyorum.
Evet, bu üç şey olması gerekiyor arkadaşlar. Bu üçü olduktan sonra bizim işlemimiz password başarıyla diye oluşturuldu. Şimdi uzak bağlantı server'a, normalde arkadaşlar burada Windows onda uzak masaüstü bağlantısı var. Buradan direkt bağlanabiliyoruz. Ama bu Amazon kendisi veriyor. Normal Google Cloud'da ve Microsoft Azure'de e, bu şekilde bilgileri aldıktan sonra I P numarası, kullanıcı ismi ve şifresini girip bağlanıyorduk. Bu biraz daha farklı. Bir daha sorma diyoruz. Bağlan diyoruz. Şifre isteyecek arkadaşlar. Kullanıcı adını da administrator vermiş arkadaşlar. Onu da dikkat edelim. Şifreyi zaten kopyalamıştım. Buraya da kopyaladım. Tamam diyoruz. Şu uyarıya da sertifikalarla ilgili bir daha sorma diyoruz. Evet. Artık bir gigabayt RAM, bir çekirdek ücretsiz sanal serverımız oluşturulmuştur arkadaşlar. Sanal server oluşturduktan sonra internet için bazı birkaç ayar var. Onları da göstereyim arkadaşlar size. Açılmasını bekliyoruz. Buna yes derseniz, yes demeseniz de otomatik yes olarak algılıyor zaten. Burada bilgileri de veriyor. A M D altmış dört bit, bin yirmi dört. Bazen lokal server otomatik kendisi açılıyor arkadaşlar. Burada açılmayabilir. Server Manager'a girmemiz lazım. Lokal server'a tıklıyoruz arkadaşlar.
Real Time Protection diyor. Buna tıklıyoruz. Bu ayarları kapatıyoruz. Gerçek zaman bilgisi olmasını istiyor. Kapattık. Burası off olacak şimdi arkadaşlar. Aynı zamanda Enhanced Security Configuration, bunları da off yapmamız gerekiyor. Şöyle bir yukarı bir aşağı yaparsak gördüğünüz gibi burası da off, burası da off oldu. Artık internete girebiliriz. Burada önerilen ayarları kullanmayın arkadaşlar. Buradan e, bilgi de gönderilmesini istiyor. Hata aldığınızda şey yaptığınızda. Bunu da vermeyin ki yani bazen burayı genelde e, virüs olsun, başka şeyler deneme olsun, hit yollama olsun, değişik şeyler için kullanıyoruz. O yüzden gönderim yapmasın. Ben genelde Chrome olmadan kullanamıyorum serverları arkadaşlar. Size de tavsiyem Chrome yüklemeniz. Şurada tekrardan yardım istemeyi engelleyin. Yani bilgiler hatayı aldığı anda atıyorum Google Chrome'a bilgi gönderiyor veya Microsoft'a şu şu hatadan dolayı, şu işlemden dolayı hata verdi diye çözüm üretiyorlar falan da ondan normal bilgisayarınızda olsa yaparsınız ama burada yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde kurulumunu da yapalım Google Chrome'un. Varsayılan olarak Google Chrome'u da ayarladık. Tamam, başka bir şey yok. Şimdi burada ister YouTube'a girin, ister başka şeylere girin arkadaşlar. RAM düşük olduğu için o video izlemede de sıkıntı yaşayabilirsiniz ama şu an bayağı iyi gidiyor. Güzel kullanılıyor arkadaşlar. Şurada yukarıda şey var. Ben bunu sabitledim. Ee, sabitlemedim. Sab- şuna tıklarsanız bu burada kalır. Şuna tıklarsanız da bu gider.
Şöyle geldiğinizde tekrardan açılır arkadaşlar. Bunu böyle aşağı indirebilirsiniz. Kendi bilgisayarınıza geçebilirsiniz. Böyle açıp kapatabilirsiniz. Ondan sonra tekrardan bağlanmak isterseniz bu bağlantı dosyası indirmiştik. Amazon'un otomatik direkt şak diye açılır arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her türlü destek için mesaj atabilirsiniz. İyi akşamlar, iyi günler.
İyi akşamlar.